on altı yaşındaki Hamza'nın başına gelenleri dün akşam ekrana taşımıştık. Yürüme engelli gencin tekerlekli sandalyesi çalınmıştı. Dün büyük bir üzüntü yaşayan Hamza bugüne mutlu uyandı. Yüzünü güldürense Müge Anlı oldu. Hamza yeni tekerlekli sandalyesine kavuştu çünkü. O an A T V Haber'de oradaydı.
Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim yardımınız için.
Bir gün önce dünyası başına yıkılmış hissediyordu ama saatler sonra dünyalar yeniden onun oldu.
Aradan daha yirmi dört saat geçmeden Müge Anlı çok büyük bir hassasiyet gösterdi. Ekibiyle birlikte çok kısa sürede tekerlekli sandalyeyi, akülü sandalyeyi şu anda Hamza ile buluşturuyor.
Haberini izledik, akülü sandalyeni getirdik.
Duyguların nasıl Hamza?
Yani şu anda cidden yani içimdeki duyguları kelimeler yetmiyor anlatmaya. Çok mutlu oldum.
on altı yaşındaki Hamza Medet omurilik felci nedeniyle yürüyemiyor, tekerlekli sandalyesi sayesinde sokağa çıkabiliyor, okuluna ve fizik tedavi merkezine gidebiliyordu. Teyzesini ziyarete gittiği gün tekerlekli sandalyesi çalındı.
Bunu yapanın nasıl bir yüreği var bilmiyorum ama yani cidden nasıl yapabiliyorlar?
Vicdansızlığın haberini A T V Haber ekrana taşıdıktan sonra Müge Anlı devreye girdi.
E, haberi izledik, hemen bir reaksiyona girdik. E, sağlığına, hayatına bir nebze olsun katkı sunabilmek, yüzünü güldürebilmek bizim için gerçekten çok büyük bir mutluluk.
Müge Anlı'dan da yani yardım geldiği için heyecanlandım, bir de mutlu oldum.
Hamza sadece bir gün sonra yeni sandalyesine kavuştu.
Gezmeye gideceğiz değil mi? Sandalyemizi açıyoruz, harekete geçiriyoruz. Buradan hızını ayarlıyoruz. Birinci kademe, ikinci kademe.
Teyzenin evinin önünden çalınmıştı. Bu yeni arabanla yine teyzene gidecek misin?
Gideceğim. Korkularımın üstüne gideceğim.
Hamza yeni arabasıyla birlikte şu anda bizlerle ilk turuna çıktı. İlk turunu mahallesinde atıyor ama elbette sadece mahalleyle sınırlı kalmayacak. Yeni arabanla nerelere gideceksin?
Şimdi gidemediğim her yere gideceğim. İlk öncelikle fizik tedaviye, oradan pazarıma. Teyzeme de gitmeyi unutmayacağım tabii ki.
Şu an nasıl hissediyorsun?
Çok mutluyum gerçekten dışarıya çıkabilmek.